Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Piyasa nereye gidecek? Long mu açmamız gerekiyor? Short mu açmamız gerekiyor? Bu sorularınızın cevabı olarak sizlere range sistemini anlatıyorum bugün. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için bildirimler ikonunu açmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce sizlere coinmühendisi.com'u tanıtmak istiyorum. Web sitemize geldiğinizde piyasadaki bütün verileri, bilgileri bulabileceğiniz bir piyasa analizi kısmımız var. Burada görmüş olduğunuz gibi korku ve açgözlülük endeksi, kripto sıralaması, borsalardaki long short oranları, en çok yükselenler, en çok düşenler ve birçok sektörün grafiğini de coinmühendisi.com'dan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Sağ üstte bulunan blog kısmına bastığımızda sizleri Coin Mühendisi'nin en güncel, en doğru bir şekilde hazırlamış olduğu haber, makale, inceleme yazılarının bulunduğu blog sayfamıza gönderiyor. Gün içinde 5 dakikanızı ayırarak o gün neler olmuş, hangi haberler çıkmış, piyasayı hangi olaylar etkilemiş gibi birçok konunun haberini ve yazısını Coin Mühendisi blog sayfamızdan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim range sistemine. Range sistemi nedir? Nasıl kullanılır? Nasıl konumlandırılır? Nasıl ayarlanması gerekiyor gibi bütün sorularınızı cevaplayacağım arkadaşlar. Şimdi herkesin muzdarip olduğu bir sorun var arkadaşlar. Piyasa nereye gidecek? Düşecek mi? Yükselecek mi? İşlem açarken terste kalmak, likit olmak, stop olmak gibi şeylerden korkuyorlar. Bu yüzden birçok hatalı işlem açan, yanlış işlem açan, yanlış yerde işlem açan arkadaşımız mevcut. Sizleri hiç bekletmeden range sistemini anlatmaya başlıyorum. TradingView'e geldiğimizde buradaki sol kısımda görmüş olduğunuz gibi araçlar mevcut. Üçüncü seçeneğe bastığımızda Fib düzeltmesi, yani Fibonacci düzeltmesi var. Buna tıklıyoruz ve grafikte herhangi bir yere koyuyoruz arkadaşlar. Range sistemini kullanmadan önce buradaki Fibonacci düzeltmesinde birkaç ayar yapmamız gerekiyor. Grafiğe yerleştirdikten sonra hemen Fibonacci'nin ayarlarına girelim. Buradaki ayarları dikkatli bir şekilde izlemeniz gerekiyor. Birebir aynısını yapmak zorundasınız. Öncelikle burada bulunan bütün tikleri kapatıyorum arkadaşlar. Hepsini böyle tek tek kapattım. Sonra geldim buradaki en baştaki tiki açtım. İki tane boşluk bıraktım. Dördüncüyü açtım. İki tane boşluk bıraktım. Yedinciyi açtım. Görmüş olduğunuz gibi. Bitti mi? Hayır. Bunların yanındaki sayı değerlerini de değiştirmem gerekiyor. En alttakini 0 yaptım. Ortadakini 0.5 yaptım. En üsttekini ise 1 yapıyorum. Bunların renklerini ise en üsttekini yeşil, ortadakini turuncu, alttakini ise kırmızı olarak bırakıyorum. Buradan isterseniz arka plan kullanabilirsiniz. İsterseniz kullanmayın. Ben kullanmamayı tercih ediyorum. Sonra tamam seçeneğine bastığımda artık range sistemim hazır. Şimdi gelelim bunu grafiğe nasıl yerleştiririz sorusuna. Range sistemini hazırladıktan sonra gelelim bunu bir silelim. Şimdi düzenlemiş olduğum Fibonacci düzeltmesini elime aldım. Buradan böyle en alt kısma değecek şekilde çektim arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Range bildiğiniz gibi fiyatın belli bir aralıkta sıkışması demek oluyor. Bizim çizdiğimiz bu range sistemi sayesinde bakın görmüş olduğunuz gibi fiyatın sıkıştığı üst range ve alt range kısımlarını kolay bir şekilde Bildik. Peki bu ortadaki kısım ne işe yarıyor? Hemen onu da göstereyim. Ortadaki kısımdan bir range sistemi daha eklediğiniz zaman bakın görmüş olduğunuz gibi burada bulunan minor range seviyelerini de kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Şimdilik bunu siliyorum. Zaten birazdan detaylı bir şekilde anlatacağım. Evet, bu sistemi grafiğe uyguladığımızda bizim neye dikkat etmemiz gerekiyor? Fiyat bu aralıklarda sıkışmış olduğu için üst range ya da alt range'i kırana kadar bu aralıklarda devam etmesini bekliyoruz. Fiyat ne zaman buradan yukarıya ya da buradan aşağıya kırılım yaparsa bu range sistemi geçerliliğini yitirmiş oluyor. Bizim yeni bir range sistemi çizmemiz gerekiyor. Bunları bize anlatıyorsun. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Bize nasıl bir faydası olacak? Şimdi iki şekilde değerlendirelim arkadaşlar. Geldim, buradaki çizimleri kaldırdım. Sen grafik incelemek istedin. Tradingview.com'a girdin. Bitcoin grafiğini açtın. Ya ne yapsam ne yapsam, işte yukarı mı gidecek, aşağıya mı gidecek? Böyle ekrana bakıyorsun, ne yapacağını bilmiyorsun. Çünkü senin sırtını yasladığın bir teknik temel analiz olmadığı için sen işlem açarken long mu açsam, short mu açsam diye kararsız kalıyorsun. Böyle kararsız kaldığın için de işlemlerinin birçoğundan zarar ediyorsun. Benim anlattığım range sisteminde eğer bunu grafiğine uygularsan en azından piyasanın fiyatlandırması ve yönü açısından bir bilgi sahibi olacaksın. Şimdi grafiği biraz daha büyüttük. Sizlere biraz önce orta kısmın ne işe yaradığını söylemiştim. Şimdi ondan bahsedelim. Geldim orta range kısmından üst range kısmına kadar bunu böyle çektim. Bunun kuyruğunu biraz daha böyle arkaya uzatabiliriz. Daha çok bilgi sahibi olabilmek için. Bakın görmüş olduğunuz gibi fiyatların buradaki orta range'den red yediğini ya da buradaki seviyeden destek bulduğunu görebiliriz arkadaşlar. Yani burada range içinde range bulmuş oluyoruz. Aslında biz bunun ismine rangeception diyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki bu sistem bütün zaman dilimlerinde çalışıyor. Ben şu an 4 saatlik grafikteyim. Hemen gelelim arkadaşlar. Çizimleri kaldıralım. 1 saatlik moda geçelim. Her saat modunda çalıştığını da sizlere göstermiş olalım. Evet arkadaşlar, 1 saatlik grafik dilimimize geçtikten sonra daha detaylı bir görünüme sahip olabiliyoruz. Aklınız karışmasın. Hemen onları da göstereyim. Bu 3 çizgi bizim en başta çizdiğimiz ana range sistemi. Şurada bulunan küçük 3 çizgi ise bu başta çizdiğimiz ana range'in orta ve üst range'lerinin arasına yerleştirmiş olduğumuz ikinci range sistemi. Biz şimdi bu ikinci range sistemine dayanarak birkaç analiz yapacağız. Şöyle geldik. Aklımız karışmasın sakın. Ben hemen bir range sistemi daha aldım. Orta range'den buradaki orta range'e bir sistem daha çiziyorum. Şimdi sistem gerçekten oturdu işte görmüş olduğunuz gibi. Şöyle grafiğimizi de büyütelim. Bakın range sisteminden döndüğü noktaları çok bariz bir şekilde gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar. Birçok noktada buradaki range sisteminden dönmeyi başarmış. Şimdi long short açmak için sabırsızlıkla bekleyen arkadaşım, sıra sana geldi. Güncel olarak neler yapabiliriz? Öncelikle şu çizdiklerimi silelim, bir kafamızı karıştırmasın. Bunları sildikten sonra şu an Bitcoin 26.677 seviyesinde. Bu seviyeden yükselir mi, düşer mi, neler olabilir onlardan bahsedeyim. Şimdi bizim en üst range'imiz 31.500 32.000 seviyeleri arkadaşlar.
Bitcoin'in şu an bu seviyelere gelmesi birazcık zor gibi. Yani piyasaya dışarıdan bir müdahale olması gerekiyor. Piyasanın normal alımlarla bu seviyeye geleceğini ben düşünmüyorum. İlerleyen süreçlerde bizim görebileceğimiz en yakın seviye buradaki 27.600 seviyesi. Şu an zaten piyasanın yönü yukarıya doğru. Yani piyasa şu an yeşil bir durumda. Ardı ardına gelen yeşil mumları görebiliyorsunuz. Piyasa bu seviyeye ulaşırsa bu seviyeden sonra nereye gidebilir? Onu anlamak için hemen buradaki orta ve üst bandın arasına bir range sistemi daha buraya ekliyorum. Bu range sistemini de ekledikten sonra görmüş olduğunuz gibi yine buradaki range sisteminden sekme, dönme hareketlerini gözlemleyebiliyoruz. Benim 27.000 kırıldıktan sonraki en yakın beklentim 29.000 seviyesi. Eğer bu bölgeyi hacimli bir şekilde kırabilirse kendini 30.000 31.000'e atması muhtemeldir arkadaşlar. Ama biraz önce de söylediğim gibi benim şu anki ilk hedefim 27.600. Ben piyasanın bu kısımda takılacağını ve tekrar bir düşüş yaşayabileceğini düşünüyorum. Piyasalarda şu an bir korku var. İnsanlar alım yapmakta biraz çekiniyor arkadaşlar. İşlem açarken çünkü buralarda bakın şu seviyelerde birçok insan likit oldu. Yani benim gözümde şu an piyasa karnını doyuruyor arkadaşlar. Piyasa karnını doyurduktan sonra dışarıya oynamaya çıktığında sıra bize gelecek. Biz karnımızı doyuracağız. Spot alımlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Spotlardan asla vazgeçmedik. Her ay düzenli bir şekilde spot alımlarınızı yapın arkadaşlar. 100, 200, 500, 1000 ne kadar paranızın olduğunun bir önemi yok. Her ay maaşla çalışıyorsanız maaşınızın bir kısmını her ay düzenli olarak spot alım yaparak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü şöyle, şimdi long short açmak evet güzel güzel paralar kazandırabiliyor. Heyecanlı da bir iş gerçek, bunu kabul ediyorum. Ama stresi çok büyük arkadaşlar. Yani kaldıraçlı işlemlerle uğraşanlar gerçekten çok stresli insanlar oluyor. Çünkü bizler dahil piyasanın nereye gideceğini kimse bilmiyor arkadaşlar. İnsan işlem açarken biraz tedirgin olabiliyor. Ben bu tedirginliği normal karşılıyorum. Çünkü burada parayı kaybetmemiz söz konusu ve birçoğumuzun da başına daha önce gelmiştir. 2-3 işlem kaybettikten sonra insan kendini böyle hırslandırıyor ve daha çok kaybetmeye başlıyor. Şöyle toparlayacak olursak range sisteminden bahsettik. Range sisteminin nasıl ayarlandığından bahsettik. O ayarlama kısmını izlemeden sakın bu sistemi grafiğinizde kullanmaya kalkmayın. Size yanlış veriler getirecektir. Daha sonrasında Bitcoin'in hedeflerinden bahsettik. 27.600, 29.000 seviyeleri, 30.000, 31.000 seviyeleri. Söylediğim gibi ben şu an için 27.600 hedef noktasını bekliyorum. Ben 27.600 bekliyorum derken gelin size bu seviyeden long açın demiyorum arkadaşlar. Long işlemini açmış olan arkadaşlar zaten şu bölgeden işlemini açtı. Piyasa 27.000'e ulaştıktan sonra yukarıya kıramaz mı? Buradan 29.000'e gidemez mi? Piyasada neler olacağını hiç kimse bilmiyor. Ama ben şu anki hacimsizlik ve korku verilerine dayanarak fiyatın 27.000 seviyelerinden tekrar bir geri düşüş yaşayacağını düşünüyorum. Tabii ki de ters olabilir. Zaten işlemlerimizde bu yüzden stop kullanıyoruz. Aranızda stop kullanmadan işlem açanlar olduğunu biliyorum. Lütfen yapmayın arkadaşlar. Gerçekten çok paralar kaybedebilirsiniz. İşlemi açtın mı abi? Hemen gidiyorsun, stop seviyeni belirliyorsun, koyuyorsun. Daha fazla para kaybetmiyorsun ya. Bu kadar basit ya. Evet arkadaşlar, range sistemini güzel bir şekilde anlattık.
Lütfen bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için bildirimler ikonunu açmayı lütfen unutmayın. Para Mühendisini takipte kalın.